Çaresizlerin çaresi olun. Bazen bir dakikada hiç düşünmeden verdiğin bir hamburger parası bir ailenin 2 günlük yemeği olabiliyor. Canı sıkıldığı için çocuğuna internetten satın aldığın oyun, maddi durumu olmayan bir annenin çocuğuna almak istediği ama alamadığı ateş düşürücü ilacın fiyatına tekabül edebiliyor. 9 yaşında. Üşüyerek okula gidiyor Elif. Ayakkabısı yırtık. Çok üşüyor ayağı. Eski olmasından dolayı değil, ayakkabısı su geçiriyor diye dert ediyor minik bedeni. Annesi, babası çare olamıyor ona. Suya bastığı her an hem kalbi inciniyor hem de ayakları. En yakın arkadaşına hayalinin su geçirmeyen bir ayakkabı olduğunu söyledi. Restoranda yediğin yemeğin üstüne hiç istemediğin halde gelen künefenin parası onun alacağı ayakkabıyla aynı fiyatta. 10 yaşında Mehmet. Kardeşi Betül 8 yaşında. Herkes okulda, onlar dışarıda. Siz onların haylaz oldukları için okula gitmediğini düşündünüz belki de. Gayet de başarılıydı ikisi. Ama babasının geçirdiği trafik kazası sonucu eve küçük kardeşlerine bakmak zorundalar. Annesinin de sütü kesildi. 10 aylık kardeşi mamayla besleniyor. Mehmet'le Betül'ün yüreği ateş gibi. Çocukluklarını yaşayamıyorlar. Sadece kağıtları değil, boylarından büyük dertleri de taşıyorlar. 100 lira kazanmak zorundalar aç kalmamak için. Senin arkadaşınla içtiğin 2 keyif kahvesi fiyatına. Eşini genç yaşta kaybetti Ali. Çocuklarına hem analık hem babalık yapmaya çalışıyor. Buruk geçiyor her gün. 7 yaşında oğlu meyve istedi ondan.
Baktı buzdolabına, bomboştu. Çaresiz kalmamalı hiçbir baba evladının karşısında. Ali'nin alacağı elma, mandalina senin az önce yemediğin için çöpe attığın yiyeceklerle aynı fiyatta. Zil çaldı, beslenmesini açtı Orhan. Arkadaşında envai çeşit beslenme. Ekmek arası peyniri, salamı, bisküviler, meyve suyu. Onda ise bir kuru ekmek, 3 adet zeytin. Uzun uzun göz ucuyla baktı arkadaşının yediklerine. Baktı, baktı, utandı, doymadı, isteyemedi. Maç seyrederken aldığın cips ve kolanın parası o gün Orhan'ın evinde olsaydı o da doyacaktı arkadaşı gibi. Daha nice çaresizler var. Hayalleri sadece doymak olan, üşümemek olan. Çaresizlere, bekleyen gözlere umut olan bir el var. Zehra Ana Derneği. Ekonomik sıkıntıların had safhaya çıktığı bu dönemde bebeklerin, çocukların, yetimlerin, maddi durumu iyi olmayanların imdadına yetişiyor. Haydi Elifler, Mehmetler, Aliler, Zeynepler, Zehralar yatağa aç girmesin, üşümesin. Sen de Zehra Ana Derneği'ne destek ol, Zehra Ana da bekleyen gözlere umut olsun.